Ses normal. Misafirlikteyim de, kötü oldu gelişemedim o yüzden neyse Gaffur Sunar ismim Erdinç değil sadece çaldım.
Ödev de bitmedi gitti ya. Ağlayacağım şimdi. Ha. Ali'nin 100 lirası var. 20 lirasını kardeşine, 30 lirasını arkadaşına, 30 lirasını bakkala, 20 lirasını manava vermiştir. Ali'ye ne kalmıştır? Ali'ye ne kalacak? Ali'ye dert kaldı. Ali'ye ne kalacak ya? Bu Ali'nin çektiği dert nedir ya arkadaşım ya? Ya bak durduk yere Ali'ye üzüldüm şimdi ya. Tövbe estağfurullah.
Fırça nerede ya? Ha, fırça bizim çocuğun kafasındaymış ya.
Ne fırçası baba ya?
Saçını diyorum oğlum.
Ne olmuş saçıma?
Oğlum daha ne olacak? Fırça gibi olmuş saçın ya. Hatta çalı süpürgesi gibi olmuş. Bari şu saçına söyle de evi süpürsün, bir işe yarasın.
Baba abartma ya.
Abartma ama. Oğlum geçen uyuyorduk tamam bak. Bir kuş sesleri duymaya başladım. Bir baktım odana geldim. Böyle saçın kendi ekosistemini oluşturmuş. Böyle kuş yuvaları vardı oğlum. Kuşlar yuva yapmış saçında. Böyle kuşlar uçuyordu o derece.
Babam da taktı kafamdaki saçıma ya. Tövbe estağfurullah. Kestireyim birbiri. Abi kolay gelsin.
Hoş geldin kardeşim.
Abi sıra var mı?
Yok kardeşim ne sırası ya, burası okul mu? Ha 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 ha.
Bu neydi şimdi abi?
Kardeşim şaka yapayım dedim.
Abi sen şaka yapma, tıraş yap.
<laughs> Bak sen de komiksin.
Abi senin dükkanın ismi Berber mi?
Evet kardeşim.
Abi gerçekten çok yaratıcı isimmiş ya. Çok düşündün mü abi bu ismi koyarken?
Sorma ya. Bir ay düşündüm ismini ne olsun diye. Sonunda güzel bir isim buldum.
Bayağı yormuş seni.
Gel kardeşim otur.
He, oturayım abi.
Kardeşim nasıl bir şey yapalım?
Abi birazcık kısalım tamam mı? Böyle çok azıcık alalım. Yani ünen münen değil abi. Çok azıcık keselim. Tamam mı?
Tamam kardeşim merak etme, az bir şey alacağım.
Abi o ne ya?
Kardeşim örtü işte, önüne sereceğim.
O nasıl örtü ya? Masa örtüsü gibi, tövbe estağfurullah.
Bizde böyle kardeşim, hadi bakalım. Tamamdır.
Abi niye gözümü kapattım ya?
Kardeşim sürpriz olsun dedim. Aç bakalım.
Açıyorum abi, göremiyorum bir şey ya.
Nasıl kardeşim, beğendin mi? Beğendin değil mi?
Abi tövbe estağfurullah. Ne yaptın kafama?
Kardeşim harika oldun.
Abi azıcık kes demiştim ya.
Kardeşim azıcık kestim zaten.
Abi nasıl az kestin ya? Kafam yeni biçilmiş çimen gibi olmuş.
Kardeşim normal makinayla kestim işte.
Abi çim biçme makinesiyle mi kestim? Bu kafam ne böyle ya?
Ya kardeşim abartıyorsun, çok azıcık aldım.
Kirpi gibi olmuşum.
Kardeşim samimi söylüyorum, çok yakışıklı oldun.
Yarın ben bu tiple nasıl okula gideceğim ya? Herkes dalga geçecek.
Baktım 120 numara diyor. Dedim hayırlı bir şey değil ya.
Sabah çok zor uyandım ya.
Çıktım ben telefonu açtım.
Uşağım sorma ya, ben de gece uyuyamadım.
Ya dedi biz dedi ektiğimiz uğradı dedi.
Oyun mu oynadın?
O sen benim tanımıyorum o.
Yok uşağım, akvaryumu filan temizledim. Öyle geç yattım.
Değişim.
Ha anladım.
Tamam dedim ben onun oğluyum.
Ben de gece saçımı yaptım, uyuyamadım ya.
Ya dedi yaşlı herhalde gel dedi.
Uşağım saç mı yaptın?
Telefonu kapatayım dedim.
Normalde saçın yok muydu zaten?
Ben görünmüyor.
Niye tekrar yapıyorsun?
O anlamda mı dedim ben?
Dedim o öyle yapar.
Ya benze saç üretip saç satmaya başlamış.
Yabancı buralarda öyle konuşmaz dedim. Bilmediği oğlum kapatır dedim.
Değil mi Melisa?
Ya ne saçmalıyorsunuz ya.
Ya işte dedi araştırma mı bir şey varmış.
Üf, saçımı yaptım derken hani düzleştirdim filan.
Onu dedi dedi 3 tane tarla birliği üzerinde işte
Anladım. Ütüyle mi düzleştirdin?
Ya o değil de ders başlayacak, Çaycan daha gelmedi okula.
orada ekiliyor mu? Ne ekiyorlar? Onu soracağız dedi.
Nerede kaldı acaba?
Harbiden oğlum, o normalde erken gelirdi.
Beni Manisa'dan aradı bana.
Uşağım kesin çay ocağında uyuyakalmıştır.
Bu ne dedim? İlçe tarım mı?
Bence de abi.
Ya da kardeşi bunun okul çantasını yemiştir.
Oğlum evet dedim onun 3 parçalı yeri falan var.
Çaycan da sinirlenmiştir. Kardeşi de abi düğme beni, abi beni düğme diye ağlamıştır.
Ekiliyor dedim. Ortakçı dedim. Ortakçı dedim yapıyor dedim.
Bak bak, bu da 2 dakikada film yazdı ya.
İcraya verdi. O ekiyor dedim. İşte dedi onu dedi kendisi bize dedi ne ekildiğini ne yaptığını bize dedi bir bildirmesi lazım.
Günaydın kümes.
Ya dedi bir de telefonu açın arayıverin ya da dedi bana ilçe
Uşağım kafanda patlamış mısır kovası mı var? Ben mi yanlış görüyorum?
He öyle.
tarıma gidin oraya dedi.
Değişik ya.
Lan orada aklına ya ilçe tarım deyince herhalde dedi tamam dediler dedi
Ya Çaycan niye kafana patlamış mısır kovası taktı?
Adam ne kadar çok ders çalıştıysa kafası patlamış.
tamam diyor. O diye aşağıda bir de şey var.
<laughs> Uşağım tamam yani şakayı ben yaptım da bence o kadar da komik değildi.
Ziraat orası tepesi. Gittim aradım hocam böyle böyle dedim.
Niye yaptım ya?
Dedim sizin orada böyle şey.
Gülmedim anladım.
Ben sana onun kimliğini bir yollayayım bakayım ben bulayım.
Genelde eşeklerin işi ama sen bilirsin.
Yolladım numarayı.
Gülmedim, patladım uşağım.
Ya dedi o ben uzaydan şeyden baktım zaten dedi.
Hani patlamış mısır. Hani anladınız mı?
Gavak dikili dedi. Üç parçanın üçü dedi gavak dedi.
Sanki önceki daha komikti ya. Öyle mi? Tamam, ben o zaman önceki sürümüme geri döneyim.
İşaretledim tokadı dedi. Tamam dedi. Bir de arama da öyle dedi.
Güncellemeyeyim kağıdımı.
Sayım çoğunu yapıyorlarmış dedi.
Eski şakalar yapayım.
Sayım mı dedi.
Aynen.
Ya Çaycan söylesene niye kafanda kova var?
Ne bir şey Sayım değil.
Ya arkadaşlar biraz hasta olmuşum da kafam üşüyor öyle.
Senin iki parça yerin var. Sen buraları KKS'de
<laughs>
Genelde insanlar hasta olunca bere takar, şapka takar.
bildiriyor. Buraya buğday ektin, buraya arpa ektin.
Kümes gibi bir sınıfta ne kadar insan gibi kalabilirim ya?
Veyahut buraya yoğurt ektin, buraya pancar ektin. Bunları yazmak zorundasın, bildirmek zorundasın.
Ya oğlum bu ne biçim tip böyle ya?
2 sene bunları
Çıkarsana şunu.
Harbiden ya, kova ne abi?
bildirmedin mi, devlet bu yerleri başkasına kira veriyor.
Evet Çaycan böyle çok çirkinsin.
Şey, tamam o ama iki tane parça var bizim.
Ya uşağım senin kafayı böyle görse hocalar kızar ya.
Yeni tepeler.
Ya arkadaşlar moda bu ya, moda moda, çıkarmayacağım.
Orada sormalar. Birisi bomboş duruyor yıllardır.
Oğlum bence var ya kafasında bir şey saklıyor.
Birisine de arpa buğday ekiyor. Ziraat ama
Ha bir şey saklıyorum. Kafama matematik kitabını koydum.
iki defa, bir defa falan vardır.
Tövbe estağfurullah arkadaşlar ne saklayacağım ya. Çaycan niye çıkarmıyorsun o zaman?
Ya istemiyorum ya.
Karası vardır da ondan şey ettim abi.
Böyle mi gezeceksin, saçmalama.
Öyle diyor, şey diyor.
Bu kovayı asla kafandan çıkarma.
Ya bir dönüm
Asla.
Bir hafta boyunca çay ocağında çekeyim, her şeyi ben ödeyeceğim.
olmasa bile bir dönüm He. Ta alttan aşağı kadar vardır orada.
Tamam.
Avlat kavak dikili orada.
Uy.
Bir de çayın kıyısında var iki yer orada kavak dikili.
Uşağım ne yaptın kafana? Çaycan bu tip ne böyle?
Bir beş parçası var herhalde benim bildiğim.
Oğlum saçım nerede?
Tipe bak abi.
Avlat 3000 küsur metre ne?
Aşağıda mı?
Böyle yazıyor tapuda.
Ne kadar büyük oldu gitti bir daha geçtiler.
Yalnız o Samara tarafındaki yeri ben de ortakçı aradım ya dedim bana buraları ver dedim.
Kızımla ikisi o neşeyle. Ana beş
Sen dedim yardım
Ne diyorlar onu? Şeyler oluyor böyle. Acaba dedim oğlum şey Engin abi dedim, yanlış bir iş yapmayayım dedim. Bak ben bilmiyorum dedim. Yok abi yok dedi. Sen dedi istersen bana numarayı ver dedi. Bana arasınlar dedi. Ben daha anlatırım dedi. Bizim orada şey yok.
Kötü oldu ilk olduğu için daha gelişmedim, kusura bakmayın.